sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa dört yüz altmış dokuz Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. sekizinci Sınıf L G S Çalışma Kitabı Sözel Cevapları. Sayfa dört bin altı yüz doksan altı. Every year thousands of people from all over the world come to Rome, Italy to attend the Pizza Vita Festival. This is one of the biggest food festivals in the world. In the festival, you can eat many different types of pizza, make your own pizza, enjoy folk music and buy local souvenirs. If you love pizza, don't miss this festival. Which of the following information is not in the text above? A. The place of the festival. B. The name of the festival. C. The type of the festival. D. The date of the festival. Cevap D. yedinci. Laura has some guests for dinner but she will arrive home late after the guests. So she asks her husband Matt to prepare the dinner before the guests arrive. According to the information above, which chore is Matt going to do before the guests arrive? A. Vacuum the floor. B. Cook some meals. C. Do the laundry. D. Clean the windows. Cevap B. L G S Çalışma Çalışma Kitabı, sekizinci Sınıf Türkçe, T C İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa dört yüz altmış dokuz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.